Piyasalarda daha önceki yaptığımız yorumlarda da fiyatların yükseleceği yönünde değerli halkımıza bilgi vermiştik.
Günlerdir yükselişte olan altın fiyatları tarihi bir rekor yaşarken gram altının fiyatı ise beş yüz yirmi sekiz lirayı geçti.
Bugün itibariyle altın has fiyatı yirmi dört ayar fiyatı beş yüz yirmi yedi lira. iki ay boyunca dört yüz seksen beş yüz bandında olan altın fiyatı şu son zaman diliminde beş yüz liranın üzerine çıktı. E, Merkez Bankası'nın faiz indiriminden sonra doların yükselmesiyle altın fiyatı beş yüz, beş yüz on, beş yüz yirmi seviyelerine geldi.
Yükselişte dünya piyasası ve doların da etkisinin olduğunu belirten kuyumcular gram altın fiyatının yıl sonunda beş yüz seksen lira seviyesine ulaşacağını tahmin ediyor.
Altın yükselmesi devam edeceğini tahmin ediyoruz biz esnaf olarak. Çünkü bir yıldan beri yatan bir altın fiyatı var. Altın beş yüz kırkı görmüştü bildiğiniz gibi. Gördüğü noktayı hiçbir dönemde unutmayan altın fiyatları bence şu anda ilk hedef beş yüz kırk, ondan sonra daha ileriki fiyatlara doğru gideceğini tahmin ediyoruz.
Altının yükseleceğini aylar öncesinden tahmin ettiklerini belirten kuyumcular, kısa vadeli yatırımcıların bu durumu değerlendirebileceğini ancak uzun vadeli yatırımcıların altınlarını bozdurmamaları gerektiğini söylüyor.
Ani yükselişlerde genelde tekrar bir geri kayıp yapar. Bu sebeple burada bir e, satım pozisyonu düşünülebilir. Satım yapıp tekrar beş yüz on beş yüz on beş bandında alabilirler. Böyle bir durumu yakalayabilirler. Ama yıl sonu bandında uzun vadeli yatırımcılara yine e, altınlarını bozmamalarını öneriyoruz. Çünkü yıl sonundaki fikirlerde bir değişiklik yok. Bilakis üzerine eklemeler var.